Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel sıralı çıtı pıtı bir model paylaşıyorum. Modelimin ön yüzü, modelin arka yüzü. Çok güzel ve çok kolay. Hemen yapımına geçiyorum. Alt zeminini yazmanın kıvırdım. Zürafasını yaptım yani. Şimdi bir tane boş zürafa gidiyorum. Üzerine bağlıyorum ve ileriye atlıyorum. Gördüğünüz gibi bir boş, bir üzerine bağlama, bir de havadan geçiş. Şu şekil. Bir tane daha göstereyim. Bu şekilde. Hem yapımı kolay hem çok gösterişli arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir model. Dediğim gibi kolay ve zarif, yazmanızı çok güzel gösterecek. Şimdi hemen çiçeklerin de yapımına geçeyim. Yazmanın çiçeği çok yoktu arkadaşlar. Şu şekilde şöyle desenli bir kumaş. Ona uygun model. Bu model çok güzel göründü. Şimdi şu boşluklara ipimi bağlıyorum. Ve buraya küçük bir kirpik koyuyorum. Sonra üzerine bağlıyorum. Sonra aşağıya iniyorum. Fazla bir yükseklik bırakmadan aşağıya yukarı aşağı yukarı iniyorsunuz. Model ortaya çıkmış oluyor. Ve en son yukarıda bitiriyorsunuz oyayı. Çiçek uçta bitiyor arkadaşlar. Dipte değil. Tekrar göstereyim. Küçük kirpik.
Sonra uca bağladım ve aşağıya indim. Tekrar yukarıya çıktım. Tekrar aşağıya indim. Ve en uçtayım. İpi bağlıyorum ve uçtan kesiyorum. Bu model bu şekilde devam ediyor. İçindeki güzel belirgin renkleri ayırıp yazmanın kenarına uyguladım arkadaşlar. Güzel göründüğünü düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Fazla renk seçeneğiniz yoksa, birbirlerini güzel göstermiyorsa tavsiyem bu şekilde model uygulamak. Renkleri birbirinden ayrı şekilde model uygularsanız güzel görünmeyen renkler daha güzel görünür kendi başına olduğunda. Yani demek istediğim, şununla şu çiçeği bir araya getirip güzel gösteremezsiniz. Şöyle göstereyim. Çiçeğinin rengi böyle kahverengili, yeşilli beyazlı arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde ve çok kolay. Herkesin bildiği alt model. Her çiçeği koyabilirsiniz. Her model yapabilirsiniz ona. Ve üzerine de bu şekilde üstten bitme bir yaprak misali çiçek koyarsanız gayet güzel olur. Arkadan görüntüsü ve önden görüntüsü, ekran görüntüsü alabilirsiniz. Çok güzel sıralı bir model oldu. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.